Arkadaşlar merhaba. Apis Anatolia kanalından Burak ben. İlk defa bu hobi arıcılık serisinde kendi başıma kovan açtım ve kovan kontrolü yaptım. Onunla ilgili bir video paylaşmak istedim. Başımdan geçenleri. Şimdi bilmeyenler için 3 tane kovan almıştım. İlk defa bu sene arıcılığa başladım ben. Hobi amacıyla. İki tanesi sakin arı. Gerçekten şimdi videoda da göreceksiniz. Gayet güzel çalışılabiliyor. Yani alıyorsunuz, bakıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Ne bileyim işte ekleyebiliyorsunuz ondan sonra. Fakat üçüncü bayağı sıkıntılı. Yani en baştan beri sıkıntı yaşıyorum. Şu an çok fazla yapacağım bir şey yok. İşte ana arısını değiştirmek gerekiyor aslında ama şu aşamada o işe girişemem ben. Bu başıma neler geldi kısaca bahsetmek istiyorum. Sizler için de tecrübe olsun. Tabii o çekim anında konuşamadım ben. Hani ilk defa kovanı tek başıma açtığım için sıkıntı olmasın diye sakin olmak adına. Şimdi mesela bu ilk kovanım. Şöyle hızlı ilerleyelim. Önden biraz duman verdim. Uçuş deliğinden. Bunlara kat atmıştım 2 hafta önce. <clears throat> Şöyle açtım, biraz duman vererek açtım. Arılar gayet güzel, sakin. Yani fazla bir hırçınlıkları yok. Havalanmadılar şu etapta. Sonra mesela gidiyorum. Tabii ilk defa bakın şurada <laughs> daha şeyi nasıl tutacağım bilmiyorum yani. Çerçeveyi şimdi alıp kaldıracağım. Güya yavaş hareket etmem lazım. Arıları tabii şey yapmamak için. Alırken bir anda şurada mesela tak ani bir hareket oldu. Yani bunların yapılmaması lazım. Kontrol ediyorum burada. Kameraya gösteriyorum. Bakın aralarda hiçbir uçuş hareketi yok. Gayet sakinler. Şu an havada hiçbir arı yok. Gördüğünüz gibi. Yani şuradan bir havalanma hareketi tek tük böyle uçuyorlar. Onlar da saldırgan bir tutum pek sergilemiyorlar. <laughs> İşte bir tane daha çerçeve kontrol edeyim dedim. Bu ilk defa açtığım için bunu ben de izleyip yorumlamak istedim. Daha önce hep Mahmut abiyle açmıştık. Arıcılık ustam köyde. Şimdi fakat kendi başıma da artık öğrenmem lazım. Yani ana arıyı görmem lazım. Yumurta atıyor mu? Günlük yumurta var mı? Ne durumda? Mesela bu üst kata koyduğum gayet güzel. Kapalı yavru var burada. 2 hafta önce koymuştum. Güzel kapalı yavru var. Ana arı üste çıkmış, yavru atmış. Bir tane daha araya bir temel petek verdim. Ondan sonra bir tane daha temel petek verdim.
Bunu sonra kapattım. Tamam dedim, bununla işim bitti. Bu da ikinci kovanım. Bu da nispeten sakin. İşte duman verdim. Bakın şuradan arılar çekildiler içe doğru, bal yediler. Kamerayı alıp içini gösteriyorum. Bayağı yoğun bu da. Güzel, şurada bal kemeri var. Ondan sonra alt tarafta yoğun. Güzel çalışıyorlar ve yine gördüğünüz gibi bir havalanma yok. Yani arılar sakin. Maşallah diyelim. Normal aşağıda girip çıkmaya devam ediyorlar. Hava güzeldi. Sabah saatleriydi. Buradan güzel bir polen akışı var muhtemelen. İşte yavaş yavaş kontrol ediyorum. Şu kıskaçlı şeyi deneyeyim dedim. Bakın hiç yine havalanma olmadı. Arılar sakin. Hani bir yandan da kameraya göstermeye çalıştım. Bal kemeri var yukarıda. Bu bal kemeri ben de hani öğrendiğim kadarıyla işte arı yavruluyor. Şöyle bir kemerde bal yapıyor. Hani stoklamış oluyor oradan. Kendisi kullanıyor tabii o balı. Bizim istediğimiz tabii komple bal basması. Hani o da bal sezonu İnşallah havalar güzelleşiyor. Temmuz ayında Ankara'da artık bal basmasını bekleyeceğiz üst katta. Şu an ben ana arı ızgarası atmadım. Bir sonraki gidişimde inşallah ana arı ızgarası atacağım iki kat arasına. Onu da kendim yapmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mıyım? İnşallah onu da çekeceğim. Bir tane daha çektim. Bu boş. Kontrol ettim. İşte bakın hiç etrafta böyle uçuşan arılar yok. Bir tane daha çektim, baktım. Ya tamam dedim ben buna bir sonra hadi indireyim dedim. Alt katı da kontrol edeyim. İndirdim. Sakince. Dumanı verdim. Bak arılar çekildiler. Bakın hiç üzerime doğru uçuşan arı yine yok. Bakın çektim bir tane. Kontrol ediyorum. Bir tane daha çekeceğim şimdi. O bak buna çok güzel yavru atmış. Kapalı yavrular var bunda. Ne güzel, şunlar polen. Polen basmış. Şu aralara, boşluklara hep polen basmış. Gayet güzel. Gayet güzel. Maşallah. Bir tane daha kontrol ediyorum. Ya şu ne durumda diye. Bak biraz şey oldular. Yoğunluk artınca dumanı verdim ben de. Biraz uçuşmalar arttı. Şu hoşuma gitmedi yani. Üstüme gelmeye başladılar hafiften. Burada biraz duman verdim. Bakın şurada bir, yani bu biraz daha şey yaptı. Ama bunu da tabii aşağıya açtım. Ama dumanı verince yine şey yaptılar yani. İçeriye doğru çekildiler. Yani şu çok hoşuma gitti benim. 2-3 numaralı şey. Bakın.
Yine yavaş yavaş çıkıyorlar. Sonra tamam dedim, kapatayım. Üste temel petek vereyim. Ya sonra dedim ki ya ben aşağıdan kapalı yavru çekeyim de öyle vereyim dedim. Vazgeçtim. Geri indirdim. Şuradan bir kapalı yavru alayım dedim. Güzel. Çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Bayağı bir kapalı yavrusu var. Polen dolu buralarda. Bunu verdim gittim. Bir tane daha çekeyim dedim. Bakın bunu şimdi çekeceğimi 2 hafta önce vermiştim ben bunu. Bu kabarmış petekti. Ve bu çok güzel yavru atmış ona da. 2 tane temeli buraya verdim. Şu şekilde. Üstünü kapattım. Hiçbir sıkıntı yok. Çok şükür. Bunlar da sakin. Burada bir hatam var. Şunu şöyle burada bırakmışım. Onu da içeriye doğru katlasam daha iyi olurmuş. Şimdi gelelim asıl sıkıntılı bizim meşhur kovan. Sert arı. İşte buna yine hazırlıklarımı yaptım. Körüğümü hazırladım. Önden birkaç verdim. Üstü açtım sakince. Duman verdim biraz. Bekledim, bekledim. Çok güzel. Arılar sakinleşmiştir diye. Bunu da kontrol edeceğim tabii. <clears throat> Yavaşça kaldırıyorum. Bakın zaten havalanma başlayacak şimdi. Bakın etrafta bir havalanma var bakın. Direkt geliyor. Tamam, biraz daha duman verdim. Sonra katı indireyim, aşağıya kata bakayım dedim. Şurada indirdim zaten direkt. Bakın üzerime üşüştüler. Üstüme üstüme geliyorlar. Üzerime ve bacaklara. Ben çift kat bu arada. Hani bir pantolon var, üzerinde eşofman var. Üstümde de uzun kollu eşofman var. Üstüne şunu giydim. Tamam dedim, verdim dumanı. Bu sırada bunlar tabii geliyorlar işte, üstüme de geliyorlar. Yüzüme yüzüme geliyorlar. Evet, şimdi dedim bir tane kaldırayım. Evet, kontrol edeceğim. Çok güzel. Bakın yine kaldıracağım bunu. Arılar yine yukarı çıkmaya başladılar. Bak F-16 mübarek. Bak üstüme üstüme geliyorlar yine. Direkt geldi. Bak şu zaten işte. Hop gitti. Orada ben sokuldum. İşte olay anı. Buradan biri işliyor. Buradan birisi işliyor. İki kat bakın bu eşofman. Altında pantolon var.
Hop. Burada yandım ben. Ne oluyor dedim. Gördüm onu. Attım. Bir de şey var ya hani arıda. Arı soktuğu zaman feromon salgılanıyor oraya. Diğerleri de üşüşüyor üzerinize. Şurada yandım ama hani alışık yani ya da bana pek bir şey olmuyor. Bakın kaldırdım. Üzerime üşüştüler yine. Bakın şu sahne inanılmaz ya. Bak direkt saldırdılar. Yani böyle o herhalde bir 10-15 tanesi direkt F-16 gibi uçuşa geçti şurada. Bak hop. Yani artık kafama duman veriyorum. Üstüme duman veriyorum. Zaten sinirlendim. Yani daha fazla uğraşmak istemedim. Aldım kapattım. Kapatırken de tam biraz şurada boşluk bırakmışım. Yani yine kapandı ama orayı da kapatmak lazım. Temel petek verdim. Kapattım ve gittim. Burada yani bu arada ne yapmayı düşünüyorum ben? Artık buna ana arı ızgarasıyla falan da uğraşmayacağım. Bir sonraki gittiğimde üst kata 9 çıtayla çalışacağım inşallah. Yani o şekilde okudum. Ana arı ızgarası veremiyorsak yukarıları boşluklu bir şekilde 9 çıta, yani normalde 10 çıta alıyor. 9 çıta doldurup araları boşluklu bıraktığınızda tam kuluçka sıcaklığı sağlanamadığı için ana arı oraya şey atmıyor. Yumurta atmıyor ve bal yapıyorlar diye. Yani artık ona gireceğim. Ben buna vereceğim. Artık Ağustos'un 20'sine 30'una kadar bakmayacağım bir daha buna. Yapacak bir şey yok. Yani insanı şeyden soğutuyor. Hakikaten arıcılıktan soğutuyor. Şimdi bakın asıl bomba bu. Arı içime girdi. Bak bu benim elbiseyi çıkardım artık oradan uzaklaşmıştım. Burada yaşanan olay arı, ben böyle çalıştım, işimi bitirdim, tam gidiyordum, baktım yüzümün önünde bir arı uçuyor. Yani normalde bunun girmemesi lazımdı. Aşağıdan demek ki pantolonumun içine sokmamıştım, eşofmanın içine şunu. Oradan girmiş. Şurada uçuyor. Kovanın da başındaydım. Ne yapacağımı bilemedim. Bekledim, uzaklaştım oradan. Bu da Allah'tan saldırmadı. Orada sıkıştırıp sıktım. Sıkmasam başıma bela yani. Yüzden sokma çok tehlikeli, boyun ve üzerinden. Allah'a şükür kurtuldum yani. Bir anda bekledim. Şuraya konar koymaz sıkıştırdım orada, sıktım. Bir an şeyi düşündüm, hani şunu çıkarmayı üzerinden ya dedim. Kovanın başında ne yapıyorsun hani. Çok daha kötü bir senaryoyla karşılaşacaktım. Artık göze aldım, bu bir yerden sokacaktı yani. Kafa bölgesinden. Daha dikkatli olmak lazım. Yani şu olay bayağı bir beni şey yaptı. Tedirgin etti. Evet, yani bu videoda onları göstermek istedim size. İnşallah ana arı ızgarası atmayı planlıyorum. Tabii sakin iki kovana. Öbürüne direkt petekleri verip ondan sonra kapatıp gideceğim yani. Onunla uğraşamam ben. Onun ana arısını değiştirmek için de sonbaharı bekleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.